Merhaba arkadaşlar. Bugün size günlük cilt bakım rutinimden bahsedeceğim.
Ama buna bakacağım.
Evet, e, biraz zor şartlarda çekim yapsam da.
Anne bu o yumuşaktı.
Evet.
Yumuşak. Anne çok yumuşak.
Neyse, biz konumuza geri dönelim. Evet anneciğim, çok yumuşak. Öncelikle yüzümüzü temizleyerek başlıyoruz. Yatarken de kullanabilirsiniz. Uyandığınızda da miseler, e, miseler suyu ben Zaya'nınkini tercih ettim.
Anne şeye bakacağım.
Tamamen e, vegan bir ürün.
Yumuşak. Anne yüzüne bakacağım.
Bakın burada da işareti de var.
Bak yumuşak.
Ve yüzde doksan beş doğal kaynaklı bir içerik olduğu için ben bunu tercih ettim. Daha önce Zaya'nın e, gündüz kremini ve işte el ve bakım kremini de kullandım. E, sütünü cilt, cildim içinde yine makyaj temizlemek için de kullandım. Gayet güzel ve güzel bir kokusu var e, kremlerinin. Bunun nötr bir kokusu var ama cildi o kadar güzel nemlendiriyor ki e, ve rahatlatıyor. Benim cildim e, burun kenarında kızarıklıklar oluşuyor ve onu bile rahatlatıyor. Gerçekten çok memnunum bunu aldığım için. E, birçok ürün almayı düşünüyorum ama bununla başladım ben mesela suyu ama bundan da memnun kaldım. O yüzden de başka bir ürün denemedim. Evet. E, yüzümüzü temizledikten sonra her zaman olmasa da aklıma geldikçe hyaluronik asit kullanıyorum. Ve bunu kullandığım e, için e, onarıcı bir bakım kremi sürmek zorundayım. Bunun için de Bepanthol Derma'yı kullanıyorum.
Bu ne?
Bu arada hyaluronik asitin Marudermin markasını kullanıyorum.
Anne bu ne? Bu ne?
Serum anneciğim. Evet, nemlendirici olarak bunu kullanıyorum.
Şey var deniz.
Birazcık cildimi birkaç dakika beklettikten sonra e, genellikle dışarı çıkacaksam e, güneş kremi sürüyorum.
Arkadaşlar hiç deniz. Ya.
Ve bunun için de Garnier'ın e, bu C vitaminli gündüz e, güneş kreminden çok memnunum.
Anne o ne?
Bu bitmek üzere. Kaçıncı kutum olduğunu hatırlamıyorum ama e, elimin altında sürekli yedekliyorum. Bakın bu da e, parlak olan, e, ışıltılı doku diyor. Öyle bir çok ışıltısı yok açıkçası. Sadece bir parlaklık veriyor. Ben ikisinden de memnun kaldım. Bu arada temizledikten sonra göz kenarlarıma da bu göz e, serumunu sürüyorum.
Hayır.
İçinde aloe vera doğal bir ürün. Ve dudaklarıma bakım yapmak için de Revolution'ın bakım yağını kullanıyorum. Ben çok memnunum. O da yine e, üçüncü kutum falan herhalde. Ondan da çok memnunum.
Ah, sen, sen geldi sen kanacağım.
Evet, bakım rutinim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sen kanacağım anne.